Öğretimde Etkili Etkinlikler. Etkinlik No 4. Etkinlik adı Jigsaw Tekniği. Ayrılıp birleşme. Etkinliğin amacı herkesin aktif olduğu bir grup çalışması yapmak. Etkinliğin uygulanışı. Birinci grupları oluşturma. Konumuzu 4 parçaya bölüyoruz. Kitaplar üzerinde bunları öğrencilere işaretlettiriyoruz. Şuradan şurası 1, buradan burası 2, buradan burası 3, buradan burası 4 şeklinde. 4 kişilik gruplar oluşturuyoruz. 4 tane grup oluşturuyoruz. Bu sayı değişebilir, 5 grup da olabilir. Her öğrenciye bir numara veriyoruz. Yani her grupta yer alan öğrencileri 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırıyoruz. Metnimizi 4'e bölmüştük. Her öğrenciyi de 1, 2, 3, 4 diye numaralandırdık. Birinci grupları bu şekilde oluşturuyoruz. İkinci grupları oluşturma. Her masada 1, 2, 3, 4 diye numaralandırdığımız öğrenciler vardı. Bir de metnimizi biz 4 parçaya bölmüştük. 1, 2, 3, 4 diye. Birleri bir masaya topluyoruz. Her gruptaki ikileri bir masaya, her gruptaki üçleri bir masaya, her gruptaki dörtleri bir masaya topluyoruz. Ve öğrencilere diyoruz ki herkes kendi yerini içinden okusun. Yani bir numaradaki masada toplanan bir numaralı öğrenciler metin üzerinde 1 olarak işaretlenen yeri okuyacak. 2 ona keza, 3 ona keza, 4 ona keza. Ve herkes o konuyu okuduktan sonra masadaki arkadaşlarıyla tartışacak, anlatacak ve o yerin uzmanı haline gelmeye çalışacak. Yani orayı iyice sindirecek, iyice anlamaya çalışacak. İlk gruplara dönüş. Herkes kendi grubuna gidip sırayla konusunu grup arkadaşlarına anlatacak. Birinci oluşturduğumuz gruplar tekrar aynı şekilde oturuyor olacak yani masalarda. Şimdi 1 numaralar, 2, 3 ve 4 numaralar hani gidip konu hakkında uzmanlaşmışlardı. Arkadaşlarıyla anlatıp o konuyu öğrenmişlerdi. Şimdi bunlar sırayla yerlerini anlatacaklar ve o konu o grupta herkes tarafından anlatılarak işlenmiş olacak ve bütün masalarda bu gerçekleşecek. Bazen şöyle sıkıntılar olabiliyor. Hani bir öğrenci çok iyi anlatacak kadar böyle çalışmamış oluyor. Kendisini konuya vermemiş oluyor ve unutuyor. Böyle durumlarda o öğrencinin metni kitaptan gruptaki bireyler tarafından okunabilir. Çünkü herkesin önünde sonuçta kitap var. Fakat burada öğretmen rehber konumunda, öğrenciler aktif, öğrenciler çalışıyor. Yapılandırmacı yaklaşıma çok uygun bir etkinlik. Fakat öğretmen hani gruplarda ne konuşuluyor, öğrenci doğru mu anlatıyor, yanlış mı anlatıyor, farklı şekilde mi ifade ediyor, bunu takip edemiyor. Yani burası bir muallak olan kısım. Bunun da önüne geçmek için, yanlış öğrenmelerin önüne geçmek için şöyle bir şey yapabiliriz.
Evet, yanlış öğrenmelerin önüne geçmek için sınıfa sunum yaptırmamız gerekiyor. Her gruptan bir kişi çıkıp uzman olduğu kısmı sınıfa anlatacak. Böylece eksik hatalı kısımları da öğretmen dinleyerek kontrol etme imkanına kavuşmuş olacak. Burada gönüllülük esaslı çalışacağız tabii. Sınıfa diyeceğiz ki işte 1 numaralı metne çalışan arkadaşlar, içinizden kim sınıfa anlatmak ister? Onu tahtaya alalım. 2, 3 ve 4 aynı şekilde tahtaya alınacak ve o konuyu öğrenciler sınıfa anlatacaklar. Yani 1 numaralı anlatacak, 2 devam edecek, 3 devam edecek, 4 devam edecek. Böylece farklı hatalı bir anlatım var mı yok mu? Bunu öğretmen görerek, kontrol ederek dersini işlemiş olacak. Burada öğretmen tamamen rehber konumunda, yönlendiren konumunda, aktif olan öğrenci, öğrenci merkezli bir yaklaşım bu. Ve yapılandırmacı yaklaşımada çok uyan bir etkinlik. Bu şekilde bütün sınıf bireylerinin aktif olduğu, hiç kimsenin dışarıda kalmadığı ve bütün öğrencilerin konu hakkında bir şeyler yaptığı bir etkinlik, bir grup çalışması gerçekleştirmiş olacağız. Sizin kullandığınız etkili grup çalışması etkinlikleri neler? Videonun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz.